Bulduk Kevser.
<laughs> Yaklaşık bir 5 dakika önce maalesef ki teknik bir sıkıntı yaşadık ve yayını açmışız ama farkında değiliz. Ben de o sırada mikrofonumu takmakla meşguldüm. Fark edemedik ve özür diliyoruz o görüntülerden dolayı. Gerçekten komik anlar yaşandı, öyle diyelim.
Yayında değiliz. Yayında mıyız? Tamam o zaman. Neyse devam edelim.
Arkadaşlar yayında mıyız şu an?
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Yayındayız. Dediğim gibi az önce bir problem <laughs> yaşadık ama bir şeyler oturmaya başlayacak inşallah. Neyse. Bugün şimdi günün bombasını Burhan Can Terzi patlatacak.
Hı hı. Evet.
Gerçekten çok haberi ben de duyduğumda heyecanlandığım ve ciddi misin hani bu olursa nasıl bir şey olur diye düşündüğüm bir haberi sizlerle paylaşacağız ama birazcık yayının ilerleyen dakikalarına paylaşacağız.
Evet.
Bu sırada sizler de hoş geldiniz.
Evet.
Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Süleyman Bey lütfen ilk olarak açıklık getirin o konuya demiş. Evet hani getireceğiz ama birazcık toplanalım. O sırada Fenerbahçe'nin 5 yıldız konusunu konuşmak istiyorum ben. Çünkü bugün açıklamalar vardı.
Hı hı.
Biliyorsunuz Dursun Özbek, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek bazı açıklamalar yaptı konuyla alakalı. Dedi ki İflas etmiş tüccar eski defterleri karıştırır. Neymiş? Benim milattan önce kalan yıldızlarım nerede? Geçin bunları arkadaşım. Galatasaray Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu demiş. Bu sadece işte bizim tespitimiz değil, rakiplerimizin de tespiti diye de eklemiş. Tabii bunun üzerine Dursun Özbek'in açıklamalarının üzerine Fenerbahçe Kulübü'nden de yanıt gecikmedi. Fenerbahçe'de günlerdir arka arkaya yaptıkları açıklamaları ve son olarak bugün basına yansıyan söylemler üzerine demiş. 1959 öncesi şampiyonluklarını kendisine gündem belirleyen Galatasaray Başkanı Sayın Özbek'e 2001 yılına yaptığımız daveti hatırlatıyor. Kendilerini ya da görevlendirecekleri isimleri istedikleri mecrada tüm gerçekleri konuşmaya davet ediyoruz demiş. Şimdi Fenerbahçe Kulübü'nden zaten yazıda da belirttiği gibi 2001 yılında 1 Nisan'da bir çağrı vardı.
Hı hı.
Hani gelin konuşalım o zaman, görüşelim diye. Yine yenilemişler. Böyle bir şey mümkün olur mu Burhan Can bu arada? Yani düşünsene hani iki kulübün başkanı ya da işte görevlendirdiği biri ve bu konuyu konuşuyorlar. Olabilir mi? Ya ben hayal edemedim mesela. Keşke olsa.
Yani bunun iki kişinin Galatasaray ve Fenerbahçe'den bir yöneticinin, birer yöneticinin çıkıp tartışma programında konuştuktan sonra hiçbir yere varmayacağı açık. Gerçek ve doğru tektir. Bunu Galatasaray Kulübü de gündeme getirmiyor. Burada tamamen objektif yorum yapıyorum. Yani burada bir taraflı yorum yapmaz çünkü tarih öyle bir bilim değil. Yani burada bir subjektif tarih diye bir şey olmaz arkadaşlar. Yani tarih objektiftir. Bilimsel verilere dayanan bir gerçektir. Dolayısıyla tarihte açıktır.
Neden Galatasaray'ın bugün armasının üzerinde 4 yıldız, Fenerbahçe'nin armasının üzerinde onlar ne kadar kullanmasa da 3 yıldız olduğu bellidir. Dursun Özbek'in dediği gibi bu zaten 2002 yılında planlanan bir şeydi. O zaman Fenerbahçe'nin de 14 şampiyonluğu vardı. Galatasaray'ın da 14 şampiyonluğu vardı. Galatasaray 15. şampiyonluğu kesinleşince artık, yani Yozgatspor ve Kocaeli maçları öncesiydi sanıyorum. Fenerbahçe yıldız dolu bir formayla sahaya çıktı güya bunu eleştiren. O zaman ilk bu konu açıldığında reddedeceksiniz. Şimdi kulüpler bireysel karar vermez. Kulüplerin kurumsal hafızaları olması gerekir ve kulüpler daha önceki yönetimlerle çelişmemesi gerekiyor. Özellikle dışarıya karşı. İçinde tartışabilirsin, çelişebilirsin. Ama siz bir kurumsal kimlik, bir politika izliyorsanız tarih önünde de tutarlı olmanız gerekiyor. O zaman 2014'te 4. yıldız yükleniyor tweetini atmayacaksınız. Sayın Ali Koç o zaman tarihimizde ilk defa rakibimizin iki şampiyonluk gerisinde kaldık diye açıklama yapmayacaksınız. Ona yapıyorsanız bugün bunu iddia edemezsiniz. Kimsenin şampiyonlukları reddettiği falan yok. Ama yıldız statüsünde ne varsa bu uygulanır. Ayrıca şu da bir gerçektir. Bunu hep söylüyorum. Ya bana söylesinler 1947 yılının şampiyonu kim? 1942 yılının şampiyonu kim? Kimine göre Anadolu'dan bir kulüp, kimine göre Fenerbahçe, kimine göre Galatasaray. Yani böyle bir şampiyonluk kazanımı olmaz arkadaşlar.
Şimdi şöyle, ben bu konuda bir şey söylemek istiyorum. Yıldız konusundan ayrıca, şimdi bence şu konuda Fenerbahçe haklı. Yani defalarca çağrı yaptılar TFF'ye. Ya bir şey yapın, hani bir kurul kurun, bir bakın dediler.
Evet.
Yani onlar aslında bu yanlış hatırlamıyorsam zaten hani yıldızı kendileri koymadan önce de bu çağrıyı yaptılar. Fakat böyle bir kurul kurulmadı, yani çağrı yanıtsız kaldığı için aslında orada bir karmaşa oldu bence. Ben TFF'nin böyle bir kurul kurma kararını doğru buluyorum açıkçası. Çünkü umarım ki hani tarafsız bir şekilde bu yapılır ve tarafsız bir şekilde devam edilir, sonuca varılır. Yani istediğimiz şey o.
Bak Kevser, ben onu yorumuna katılmamakla birlikte şunu söyleyeyim.
Kesinlik kazanması.
TFF'nin daha görevlendirmeleri belli değil. TFF'de kim buna karar verdi? Yani Sayın Başkan tek başına mı kurul? Kurulda kimler olacak? Ya bunun hiçbir detayı yok. Sadece orada gazı almak için bir açıklama yapılıyor.
O ayrı bir konu. Evet, o ayrı bir konu.
Ve şöyle de bir durum değil. Yani biz arkeologlar eşliğinde bir milattan önce kazı bulmuyoruz. Yani 100 yıl öncesi, 100 yıl öncesindeki tarihi zaten kimse değiştiremez. Yani çok açık. Bunun için ekstra komisyon kurulması falan yani bana gayri ciddi işler geliyor. Tamamen gündemi bu şekilde insanların İnsanlar birbirine karşı öfke kusmak dışında hiçbir işe yaramıyor bu tip.
Bu Hı hı.
Yani görmüyor musun? Basın bile birbirine girdi. Basın en zor durumda kalan mecra oldu.
Evet, evet. Evet, öyle gerçekten.
Her şey birbirine girdi. Herkes birbirini şunun adamısın, bunun adamısın diye suçlamaya başladı. Yani hiçbir şekilde bir bunda ortak mutabakata varılacak bir şey yok. Çünkü herkes kendi doğrusunu kabul ediyor ama ben de diyorum ki doğru tektir, tarih açıktır ve bunlar neden bugün Galatasaray'ın 4 yıldızı var, Fenerbahçe'nin 3 yıldızı var? Bu da çok net şekilde bellidir. Ya bunun üzerinde bence çok tartışma gerektiren, çok argüman geliştirilecek bir durum yok.
Bu arada bu konuyla alakalı biz bir içerik de hazırladık, yayınlanacak. Onu da söyleyeyim. Bir saniye. Onu da söyleyeyim. Avukat, spor hukukçusu Alpay Köse'ye sorduk bu durumu. Hani şimdi Fenerbahçe maçlara yıldızlı çıkabilir mi diye. O da dedi ki dışarıdan bir kurulun verdiği karar TFF'yi, Türkiye Futbol Federasyonu bağlamaz, çıkamaz dedi. Ben de şunu sordum ama dedim hani onun dışında, yani maç dışında bir organizasyonda herhangi bir yerde kullanabilir mi diye sordum. Evet, kullanabilir dedi.
Ya orada maç dışında, resmi maç dışında isteyen 90 tane yıldız koysun kendine. Onda hiç kimse zaten, ama resmi maça Süper Lig, Türkiye Kupası, UEFA organizasyonunun hiçbirine kimse Süper Lig, Türkiye Kupası, UEFA organizasyonunun hiçbirine kimse ekstra yıldız koyarak logosunu değiştirip çıkamaz abi.
Evet. Evet, ceza ile zaten karşı karşıya kalır diye de eklemişti, onu da söyleyeyim. Şimdi haberi bekleyenler var. Birkaç tane izleyicimiz şeyi söylemiş. Hani etkileşim için mi böyle bir şey paylaştınız diye. Hayır, tabii ki öyle bir şey yapmayız. <laughs> Öyle bir şey yok. Gerçekten bir haber var. Birazcık toplanmanızı bekledik. Dilersen o konuya geçelim.
O konuya mı geçeyim?
Geçelim.
O konuya geçeceğim. İsmi de söyleyeceğim. Kimsenin bir orada endişesi olmasın. Ben her zaman söylediklerimin arkasındayım. Hiçbir zaman da kafamı kuma gömmedim. Böyle tweet silerek sizleri atlatmayı düşünmedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dün attığım tweetten sonra ortalık tabii yangın yeri oldu. Niye bu kadar yangın yeri oldu?
Tweet'inden de bahsedelim bu arada.
Evet.
Tweet'in neydi? Onu da söyleyelim istersen.
Tweetim şuydu. Bir iş var. Eğer bu iş olursa Mehmet Topuz'u da unutturur, Stoch'u da unutturur demiştim.
Hı hı.
Stoch'la Mehmet Topuz'dan kasıt ne burada? Stoch da Galatasaray'la Fenerbahçe yarışıyordu. Başka bir takımdaydı Stoch.
Hı hı.
Fenerbahçe aldı. Mehmet Topuz da Beşiktaş'la Fenerbahçe yarışıyordu. İkisinde de değildi.
Transfer çalımı.
Transfer çalımı. Yani burada mesela Jetson nereden çıktı abi? Yani Jetson'u ki benim ağzımdan Jetson diye bir şey duydunuz mu veya yazılı bir şey var mı? Jetson alakası yok. Herkes bana şok oldum Jetson. Ondan sonra diğer neydi bu İtalya'daki orta saha ismi Emir? Dominguez. Dominguez'le ilgili bir şey yazdım. Hatta yalanladım Dominguez'i üstüne. Dominguez'le ilgili bir şey çıktı mı ağzımdan? Hayır. Bunların toplanıp diğer gazetecilerin söylemlerini bir torbaya toplayıp hepsinin bana mal edilmesi, üzerine Çünkü geri bildirim bana geliyor.
Hı hı.
Dün de başka bir yayında diğer arkadaşların yazıp çizen onları da beni de o torbanın içine katarak bir algı oluşturdular. Ben şunu söyleyeyim. Şu ana kadar hayatım boyunca bir menajerlik işinden, bir menajerden cebime bir kuruş girdiyse kafama sıkarım. Öyle söyleyeyim. Bu kadar da ağır konuşuyorum. Kim menajerle iş yapıp gazeteciliğe devam ediyorsa, gazeteciliği bırakıp insanlar menajerlik yapabilir, meslek değiştirebilir. O başka bir şey. Ama hem gazetecilik hem menajerlik yapan kim varsa Allah'ından bulsun. Benim de tabii ki menajerlerle haber için, ben sadece haber için konuşurum menajerle, başka bir işim olmaz. O torbaya kesinlikle kendimi, ismimi de kullanırsa eğer biri direkt dava ederim. Bir kuruş, bütün banka hesaplarım da açık. Bir menajerle iş yaptığımı, bir menajerden cebime bir kuruş girdiğim kanıtlansın, kafama sıkarım. İkincisi, ben kimseye gidip Galatasaray'da reytingim çok falan filan diye Galatasaray'ın aktif sponsorlarından, aktif yöneticilerinden bir sponsorluklarım olmadı benim. Aktif yöneticilerinden veya aktif sponsorlarından. Hani kendilerini böyle pürüpak olarak görenler de beni başkalarıyla karıştırmasın, beni başkalarıyla bir torbaya koymasın. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi diğer kısmı açıklayayım. Benim söylediğim isim, dün ismi geçen ve bugün Erdem Bey'in yalanladığı isimlerle alakası yoktu zaten. Ben ne Talisca'yı kastettim, ne Dominguez'i kastettim, ne de Gedson Fernandes'i kastettim. Zaten Beşiktaş'ın müsaadesi olmadan Gedson'un bildiğim kadarıyla şu an bir yere transferi mümkün değil ki bu kastettiğim Mehmet Topuz ve Stoch'la da bir bağlantısı yok. Yani Gedson'un benimle hiçbir alakası yok. Şimdi gelelim olaya.
Ya ben çok heyecanlıyım bu. <laughs> Ya şöyle günlerdir tabii bu üzerine konuşulan bir isim.
<laughs>
Burhan Can'a tabii ki yine sözü bırakacağım ama günlerdir üzerine konuşulan, paylaşımları çok çok paylaşılan, günlerdir böyle spor kamuoyunun merak ettiği, geldi mi gelecek mi denilen isim de başka bir taraf var.
Hı hı. Hı hı.
Söz sende.
Şimdi arkadaşlar, Galatasaray birçok oyuncuyla görüşüyor, birçok menajerle temaslarda bulunuyor. Ve başka takımların gündemine gelen başka isimlerle de tabii ki Galatasaray'ın da ihtiyacı olabilir. Bunlar normaldir. Yani mesela Tadic olayı Beşiktaş'ta istiyor, Fenerbahçe alabilir. Halil Dervişoğlu Beşiktaş'ta istiyor, Galatasaray. Bunlar olabilir. Bu hiçbir kulübü düşürmez. Bunlar yarıştır zaten. Sahada nasıl rekabet oluyorsa transferde rekabet olabilir. Ben bilgiyi veriyorum. Galatasaray Zaha'yla temasta bulundu arkadaşlar. Wilfried Zaha'yla Galatasaray temasta bulundu. Bunu da net şekilde söylüyorum.
Evet, haber buydu.
Net şekilde söylüyorum. Haber de buydu. Oldu demiyorum. Zaten olsa zaten direkt yazarım.
Hı hı.
Tweetimde zaten söylediğim olursa Mehmet Topuz ve Stoch'u unuturdu. Galatasaray temasta bulundu. Ama bu Fenerbahçe alırsa bir transfer çalımı olur diye bir şey. Yani Galatasaray alırsa eğer bu büyük transfer çalımı olur. Burada Galatasaray'ın kaybedeceği bir şey yok. Galatasaray'a zarar verecek bir şey de yok.
Peki şimdi şartları dolayısıyla Galatasaray alabilecek bir pozisyonda mı?
Hı hı.
Orada konuşulan şey ne?
Valla benim bildiğim Fenerbahçe'nin Zaha'ya 8 milyona kadar çıktığını duydum. 8 mi? Galatasaray 8 milyon falan vermez. Burada Galatasaray
Yayın gitti sanıyorum ki.
Evet, gitti.
Evet.
niye gitti abi?
Yok yani sıfır gösteriyor şu an.
İnternet mi sıfır gösteriyor?
Evet.
Tam çıkıp baştan girelim istersen. Yani <laughs> artık
Arkadaşlar geldi galiba.
Evet. Ha, okey. Geldi. Geldi değil mi? Tamam. Kusura bakmayın. Teknik bir problem yaşadığımız için Zaha'dan devam edelim. Ne demiştik? Zaha. Zaha'yla temasa girdi Galatasaray Kulübü. Uzun zamandır da biliyorsunuz ki Zaha geldi mi, gelecek mi? Ya sürekli yorumlar vardı. Fenerbahçe taraftar bekliyor. Bu arada Zaha bir emoji atıyor sadece. Herkes onu paylaşıyor. İnanılmaz yorumlar. Bir de bunun üstüne Zaha'nın eşi de bir paylaşım yaptı. Yani artık bana ve aileme lütfen mesaj atmayın. İlginize teşekkür ediyorum ama mesaj atmayın paylaşımı yaptı.
Ya o da hoş değil bu arada.
Ya çok evet bence de yani böyle çok farklı bir boyuta doğru ilerliyor orada iş ve aynı zamanda şimdi de Galatasaray devrede diyebiliriz.
Onu da söyleyeyim yani. Galatasaray sadece ben şunu söylüyorum. Galatasaray devrede veya değil, Galatasaray görüştü abi Zaha'yla. Galatasaray çok çok yakın zamanda Zaha için görüşmede bulundu. Bunu da net olarak söylüyorum.
Peki nasıl görüyorsun? Yani görüşmede bulundu tamam da gidişatı nasıl görüyorsun?
Dediğim Galatasaray 8 milyonlara çıkmaz, 4-4,5 geliyorsa Zaha gelir. Yoksa Galatasaray daha fazlasına çıkmaz. Burada şartları soruldu. Ne istiyorsun?
Hı hı.
Nasıl gelirsin Galatasaray'a? Onlar konuşuldu. Şu an hani net bir şey yok. Ama Galatasaray Zaha ile görüştü. Zaha için görüştü.
Peki. Şimdi yorumlarınızı da okuyoruz. Demiş ki bir izleyicimiz, alamadıysak niye deşifre ediyorsunuz? Anlamadım ki demiş. O ne demek ya? <laughs> Bu da ya çok ilginç bir yorum gerçekten.
Abi yani.
Bu yorumlara da
Neyi sileceğim tweet'i Berat Karakuş? Neyi hangi tweet'i sileceğim? Niye sileyim?
Peki şunu konuşuyorduk aslında yayın birazcık kesilmeden önce.
Arkadaşlar burası o kadar sıcak ki şu an hani terliyoruz, o yüzden biri de yazmış kırmızı suratı falan. Zaten kanım çoktur benim. Sıcak kanlıyım <laughs>
Kanım çok. <laughs> Evet bu arada şu an stüdyo çok sıcak.
Evet.
Biz bu stüdyoya yeni taşındık da henüz soğutma sistemini kuramadık.
Evet.
Ondan dolayı birazcık sıcak şu an. Şimdi demiş ki bir izleyicimiz de Mehmet Güler, bu büyük bir haber değil bence. Boşta oyuncu herkes fiyat sorabilir demiş. Yani bunu böyle görülecek bir haber değil ya bu bence.
Abi şimdi Fenerbahçe ile bu kadar geldi gitti de denirken Galatasaray'a getirdiği zaman çok büyük haber olur abi bu. Yani çok büyük transfer çalımı olur.
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Yani benim hani 7 senedir falan sektörün içindeyim. Genel olarak gözlemim şu. Eğer son anda bir transfer çalımıyla biri birinden oyuncu alıyorsa genelde hayırlı olmuyor.
Evet.
Genelde verim alamıyor.
Ya burada tek haksızlık yapılan kişi bence Mehmet Topuz. Mehmet Topuz bence Fenerbahçe'de gayet iyi oynadı. Yani diğer ve bu arada Stone da performansı bence kötü değildi.
Ben son dönemlerden bahsediyorum ya.
Yani ben son dönemde Mert Hakan, Emre Kılınç'ı sayabilirsin belki.
Mert Hakan mesela isteneni verdi mi? Veremedi. Evet.
Onun dışında İrfan Can Kahveci, Emre Akbaba evet biraz şanssızlık yaşadı.
Emre Akbaba da öyleydi.
Çok sakatlık yaşadı ama.
Evet. Yani hani genelde böyle bir şey oluyor. Şimdi biz şunu konuşuyorduk az önce yayın donmadan önce. Hani Zaha gelse nasıl konumlanır? Kimler satılabilir? Ondan bahsediyordum. O sırada yayın gitti. Belki duyamayanlar vardır.
Yani burada dediğim gibi şöyle toparlayayım.
Tekrar konuşalım istersen.
Dün tabii özel olarak beni arayan gazeteci, yorumcu arkadaşlarımla bu bilgiyi paylaştım. Hani onlar da siz de araştırın dedim. Onlar da tam olarak konumlandırmadı. Burada Zaniolo'yu satarsan bir mantığı var. Zaha'yı getiriyorsan Zaniolo'yu satarsan iyi bir fiyatı bir mantığı var. Ama Kerem'i yerinden edip Zaha'yı oraya konumlandırmak çok rasyonel bir yaklaşım olmayabilir.
Şimdi yorumlarınızı da görüyorum. Ha, Abdülkerim Bardakçı demiş mesela Fatih Ertem. O yani istisna olarak görüyorum onu.
Ya işte bence Mehmet Topuz, Abdülkerim Bardakçı iyi transfer.
Şimdi Abdülkerim Bardakçı iyiydi. Evet ama ben genel durumdan bahsediyorum. Yani genelde şöyle bir getirin gözünüzün önüne son bir 5 senenin falan transferlerini. Bence hani son anda böyle transfer çalımıyla gelenler falan bir türlü bir istenileni veremiyor. Belki de şu sebepten hani çok o kadar ortalık kızışıyor ki çok büyük beklenti oluyor da bizim gözümüze gelmiyor performansı.
Evet.
O da olabilir tabii.
Griezmann kim yazdı arkadaşlar Griezmann'ı? Yani şöyle duymadım desem yalan olur. Hani şöyle ama benim çok imkansız gördüğüm bir işti. Yani adam geçen sene de takır takır double double yaptı geçen sene de galiba.
Ya bizim Zaha çöp demiş yani. İnanılmaz ya.
Zaha'ya mı çöp deniyor?
<laughs> Evet.
Ya ben ona da katılmıyorum. Süperstar olduğuna da katılmıyorum.
Peki o zaman şöyle bir Icardi sorusu gördüm.
Hı hı.
Icardi'ye geçelim. Şimdi Icardi ile alakalı da bugün bir açıklama yapıldı. Denildi ki işte hani eşi Wanda Nara'nın test sonuçları bekleniyor. Bir rahatsızlığı olabilir, ciddi bir rahatsızlığı.
Hı hı.
Umarım olmaz ama şimdi eğer gerçekten rahatsızlığı var diyelim.
Hı.
Olduğu zaman da buraya gelmeyi düşünür mü yoksa hayır ben başka bir yerde tedavi olmak istiyorum gibi bir sürece mi girilir? Yani transfer iptal mi olur?
Şimdi şöyle bir durum var. Galatasaray zaten sürekli temasta Arjantin tarafıyla. Dün Spor Gecesi de bahsetmiş.
Arjantin Büyükelçisi Galatasaray Liseli hakikaten, hatta 125 devresinden. Orayla da bir Galatasaray bağlantısı var. Sürekli orayla koordinasyon halinde Galatasaray'la Icardi tarafı.
Hı hı.
Hatta bir yönetici Icardi'ye dedi ki geleyim istiyorsan yanına. Icardi'nin cevabı yani sizin gelmenize gerek yok. Ben zaten geleceğim. Siz merak etmeyin cevabını verdi Icardi. Ama şu var tabii. Şimdi hangi gün gelecek desek altını dolduramayız. Çünkü Cuma günü test sonuçlarının ne olacağını bilmiyoruz. Allah korusun. Umarım hiçbir şey çıkmaz. Tertemiz çıkar inşallah her şey.
Umarım, umarım, umarım.
Ama hani ekstra bir test de istenebilir. O yüzden diyorum altını dolduramayız, şu gün gelecek. Yani bu tamamen tahminin ötesinde geçmez. Ama ben hani yarın akşam saatlerinde veya yarın geceye doğru Icardi'den Galatasaray tarafının net bir cevap alacağını düşünüyorum.
Ama şu... Ha, yani daha aslında cevap alma aşamasında hala yani ki aslında şöyle hani diyebilir ki ben gelmiyorum.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
Eşim de burada tedavi olacak diyebilir.
Evet. Ya şöyle yani tabii Galatasaray tabii yani burada tıp dünyasında en üst düzey ülkelerden biriyiz.
Tamam, onu merak ediyorum. Çok önemli Türkiye. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla Galatasaray yani burada elinden gelen her şeyi yapacak zaten. Icardi'nin ben geleceğini hani bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Gelecektir ama hani bu Ağustos başını da bulabilir.
Hı hı, peki. Mustafa Bey, zaten bu konuya geçecektim. Bakambu konusu. Bakambu ve Kerem Demirbay'ı sormuş. Konuşalım istersen.
Hı hı hı.
Yani Bakambu eli kulağında dediğimiz transferlerden değil mi?
Evet evet. Aynen öyle. Eli kulağında. Hatta 2-3 gün önce yazdım. Yani kulüple şimdi sözleşmesi <clears throat> feshetti bakan bu. Şimdi prosedür olarak açıklanmayabilir. Şimdi hala feshedilmesini görüşülüyor diyenler oluyor. Ama feshedildi. Net olarak biliyorum bunu.
Hı hı.
Burada yüz yüze de görüşme yapıldı. Bakan bunun şu an 00'a kadar, saat 00'a kadar lisansının çıkarılması için uğraşılıyor. Kulüpte büyük ummalı bir çalışma var. Diğer taraftan bana denilen ekstra sürprizler de olabilir saat 00'a kadar.
Ekstra sürprizler.
Evet, yani Kerem dışında da ekstra sürpriz olabilir dediler.
Hiç duymadığımız isimler mi?
Evet, yani burada da bir sürpriz. Tabii kimseyi şu an beklentisine sokmak istemiyorum ama bana gelen cevap öyleydi. Yani sadece Bakambu için değil. Zaten Kerem'le de anlaşıldığını söyledik. Yani 2,5 milyon bonservisle anlaşıldı. 4 milyondan aşağı inmedi uzun süre. Galatasaray'da 2'den yukarı çıkmıyordu. 2,5'da orta yol bulundu. Orada yani transferin orada da resmileşmesini bekliyoruz ama Bakambu dışında ekstra sürprizler de olabilir dendi bana.
Kerem, Bakambu, Icardi.
Ekstra isimler bir de.
Icardi'yi ben bu kategoriye koymuyorum şu an için.
Tamam, Icardi ayrı zaten.
Hı hı.
Peki.
Arkadaşlar Yağız'la benim çok büyük bir samimiyetim yok. Karşılıklı bir sevgimiz, saygımız var. İş ilişkimiz de yok. Herhangi bir ilişkimiz de yok. Öyle bir samimiyetimiz de yok. Hani kankalık bir durumumuz yok Yağız'la. Hani öyle çok samimi, canciğer bir durumumuz yok. Sektörde başarılı bir isimdir. Bu arada Yağız'ı da şu an Türkiye'de en çok takipçisi olan arkadaş. O yüzden de mesleki anlamda bir hasetliğim yoktur Yağız'a. Hiçbir şeyim yoktur. Ama bir kanka durumumuz da yoktur, onu söyleyeyim.
Hayır, olsa ne olur?
Ya olsa ne olur? Şimdi hani ha, <laughs>
Yani ben bakın ben bunu anlayamıyorum. Ben içeride de bunu biz yayından önce de konuştuk. Gerçekten algılayamıyorum.
Hı,
Şimdi bakın biz hep beraber dirsek temasıyla zaten çalışan insanlarız yani.
evet.
Bir işe gittiğimizde, bir organizasyona gittiğimizde herkes herkesi tanır bizim sektörde ve herkes herkesle arkadaşlığı, tanışıklığı olabilir.
Evet.
Bazıları çok daha yakın arkadaş olur. Bazıları daha uzaktan selam verir geçer. Bazısı hiç muhatap olmaz, hiç konuşmaz. Ama senin dostluğun olsa ne olur?
Arkadaşlar
Yani ben bunu algılayamıyorum gerçekten.
ben haktan yanayım. Ben şimdi geçen gün de diyorlar Spor Dijital'le ilgili bir site operasyon yapıyor mesela.
İşe karıştırmadığın sürece bu arada onu söyleyeyim.
Spor Dijital'in hataları vardı. Spor Dijital'in sahibini en çok eleştirilenlerden biriydim bu Florya Rasi muhabbetini yaptığında Murat Bey'in.
Hı hı.
Ya ama doğruya doğru yanlışa yanlış demek bu kadar zor olmamalı. Şimdi bazısı masum taraftarı arkasına çekmek için her türlü operasyonu yapıp kendilerini sempatikleştirip başkalarını düşmanlaştırmaya çalışıyorlar. Ben buradan da Galatasaraylı yöneticilere bir mesajım olsun. Köpek o bahçeden bu bahçeye avladığı zaman kötü köpek, bu bahçeden o bahçeye avladığı zaman iyi köpek olmaz. Bu da herkese bir mesajım olsun.
Yani şimdi yorumlarınıza da bakıyorum. Hani okumak istiyorum sorularınız varsa ama <laughs> bir izleyicimiz Osman Ersin demiş ki herkes işi gücü bırakmış.
Hı hı.
Sizin sektörün arkadaşlıklarıyla magazin oluşturuyor demiş. Son günlerde biraz evet var bu.
Valla bana kimse saydırmadı. İsim bana saydıracak olan da ismimi kullansın. Tamam mı? Bana kimse saydırmadı. Saydıramazdı.
Ya
İsmimi kullanarak yüreği yeten saydırsın.
bakın şey de demiş ki Bülent Bey demiş ki ne demek olsa ne olur? Alenen Galatasaray'a iftira atan, operasyon yapan adamdır Yağız demiş. Şimdi bakın ben operasyonunu, şusunu, busunu hiçbir şeyini bilmiyorum, yorumda yapmıyorum. Bu değil benim dediğim şey. Benim dediğim şey şu. Eğer siz arkadaşlığınızı işinize karıştırmıyorsanız istediğinizde istediğiniz gibi arkadaş olursunuz. Yani bu adam burada oturup da ben onunla samimiyim, samimi değilim demesi bana saçma geliyor.
Hı hı.
Yani demene bile gerek yok.
Hayır, hayır ya şöyle 5 yıldır tanışırız.
Olsan ne olur yani hani. İşine karıştırmadığın sürece olsan ne olur?
5 yıldır tanışırız. Birbirimize saygımız, sevgimiz vardır.
Hı hı.
Aradığında güzel konuşuruz. Bir sıkıntımız olmamıştır bu zamana. Ama ben sadece şunu diyorum. Hani kankan kankan falan diyorlar ya, böyle bir torbaya koyuyorlar herkesi birbiriyle. Öyle bir durum yok yani.
Sadece onu söyledim.
Peki bu arada rica ediyorum yayınımızı beğenin izleyenler ve aynı zamanda abone olursanız eğer canlı yayına girdiğimizde direkt olarak bildirimleri de açarsanız hemen size bildirim gelir ve bu şekilde yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi bakıyorum yorumlarınıza, hani böyle transfer soran özellikle varsa onları alacağım ama demiş ki bir izleyicimiz Raşit Say'ı alırım Zaha yerine demiş, kaçırdım ismini.
Doğru aslında makul, bence de makul bu arada. Ben hani şey vardır ya, bazısı böyle verdiği haberdeki oyuncuyu sahiplenir falan. Bence de Rashica daha mantıklı. Sağdan zaten.
Dilersen yayını yeni açan izleyicilerimiz için de takip edelim diyorum.
Evet.
Tekrar edelim. Hani yayında bitirmeden önce transferlerin üstünden şöyle bir geçelim tekrar. Şimdi Zaha haberini verdi Burhan Can. Zaten görüp de gelenler de vardır mutlaka Twitter'dan da, Instagram'dan da. Fenerbahçe'nin aylardır biliyorsunuz ilgilendiği listesinin üst sıralarında olan ve bir türlü tam olarak cevap alınamayan, tam olarak sonuç alınamayan transferinde Galatasaray'ın da bir tabiri caizse <laughs> dirsek teması
Görüşmesi oldu. Bir görüşmesi oldu. Dirsek temasından öte bir görüşmesi oldu yani.
olduğu haberini. Evet. Onu söyleyelim ve aynı zamanda Bakambu ile Kerem Demirbay'ın da üstünden geçelim istersen.
Bakambu hani çok ekstra bir sürpriz olmazsa bu gece açıklanacak 0-0'a kadar. Kerem'i de yani %100 demiyorum, Kerem için de yetiştirilmeye çalışılıyor. Ekstra bir sürpriz de olabilir dediler bana.
Peki Paredes'i soran bir izleyicimiz var.
Paredes beklemede, en son Galatasaray'dan aldığım bilgi o konuda 3 haftadır kendisiyle, bir haftadır da menajeriyle görüşmüyoruz.
Peki Mertens ve Oliveira yerine adam alınacak mı?
Sabitzer kesinlikle yalan dendi. Ben onu incelterek doğru değil yazdım. Ama kesinlikle yalan dendi bana.
Mertens ve Oliveira yerine adam alınacak mı Burhan Bey? Alican Metin.
Evet, 10 numara ve 8 numara isteniyor. Net olarak.
Bu arada az önce Burhan Can kaçıranlar varsa şeyi de söyledi. Yani bugün hani sürpriz isimler de olabilir dedi. Adı geçmeyen, adı geçmemiş olan sürpriz isimler de olabilir dedi.
Evet.
Bu zaten UEFA listesiyle alakalı bir durum da var değil mi? Bugün evet, evet.
Tabii 0-0'a kadar süre zaten.
Onun için bugüne de yetişmesi gerekiyor. Özellikle Bakambu'nun yetişmesi gerekiyor değil mi?
Ya kesinlikle, çünkü santraforda eksiği var Galatasaray'ın.
Evet. Bakıyorum hemen. Kerem ayrılmayacaksa Zaha'ya gerek yok ki. Emre Onaylı.
Haklı.
Paredes konuştuk. Bakıyorum.
Baturina tabii listedeki isimlerden biri. Hırvat genç oyuncu. Neydi?
Oğuz Özsoy demiş ki Burhan Arabistan'a satacağımız yok mu demiş.
<laughs>
O kadar haklı ki yani o kadar iyi paralar kazanılıyor ki.
Messi ne oldu? Teşekkür edelim mi?
Messi geliyor <laughs> falan diye.
<laughs> Teşekkür edelim.
Teşekkür ediyoruz yayını izlediğiniz için. Zaha haberini de paylaşmış olduk. Teşekkürler bizimle olduğunuz için. Burhan Can ağzına sağlık. Ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum.
Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar tekrardan.